Sana şöyle dev bir şeker versem, hem de pijama maskeli bir dev bir lollipop. O zaman kabul eder misin? İner misin? Bak Metehan burada bekliyor, çok üzgün. Lütfen. Bakar mısın? Dev gibi bir şeker. Çok güzel bu yeşil, içinden çok güzel oyuncaklar çıkıyor, biliyor musun fil kardeş? Tamam o zaman kabul ediyorum, yaşasın. Hemen iniyorum. Buraya Metehan binebilir. Ben bu dev şekere asla hayır diyemem. Yaşasın. Al bakalım, bu şeker artık senin. Çok güzel akülü arabalar varmış burada. Şu jipe bakar mısın Mete? Çok güzel. Şu siyah beyaz otomobil de çok güzel. Anneciğim o senin için biraz küçük sanki. Küçük değil mi? Bence şu yan taraftaki daha güzel, şu jip. Bu daha büyük. Bu çok küçük ya, bu bebekler için. Of, buradaki gri de çok güzelmiş. Hey bir saniye, ben burada kırmızı buldum. Çok güzel. Ah! Metehan buradaki kırmızı otomobile bir fil binmiş. Filler hiç araba kullanabilir mi? Hey şaşkın, çabuk oradan iner misin? Ona Metehan binecek. Metehan çok beğendi bu kırmızı otomobili. Hayır, inmeyeceğim işte, inmeyeceğim. Ben bu arabayı çok beğendim. Ben bineceğim işte, buna binmeyeceğim. Metehan binemez. Ama lütfen, Metehan bu arabayı çok beğenmiş. Çok üzülüyor. Hayır, inmeyeceğim. Peki sana ben şöyle çok güzel bir lollipop versem, şeker versem iner misin? Hayır, inmeyeceğim. Şeker de verseniz inmeyeceğim işte. Ben bu kırmızı arabayı çok beğendim. İnemem, çok üzgünüm. Ya ama çok güzel değil mi şekerim, lütfen. Al bak senin olsun bu şeker. Mete'ye değil, ben sana veriyorum bu şekeri. Hayır dedim işte, inmeyeceğim. Bu kırmızı arabayı ben kullanacağım. Çok beğendim. Hmm, peki o zaman. Sana şöyle dev bir şeker versem, hem de pijama maskeli bir dev bir lollipop. O zaman kabul eder misin? İner misin? Bak Metehan burada bekliyor, çok üzgün. Lütfen. Bakar mısın? Dev gibi bir şeker. Çok güzel bu yeşil, içinden çok güzel oyuncaklar çıkıyor, biliyor musun fil kardeş? Tamam o zaman kabul ediyorum, yaşasın. Hemen iniyorum. Buraya Metehan binebilir. Ben bu dev şekere asla hayır diyemem. Yaşasın. Al bakalım, bu şeker artık senin. Yaşasın. Fille anlaştık. O yeşil lollipopu aldı ve buradaki ona uygun beyaz otomobile bindi. Çok mutlu görünüyorsun fil kardeş. Evet, teşekkür ederim. Hem güzel bir arabam oldu hem de lollipopum oldu.
Niloya'nın canı çok sıkılıyormuş. Biraz arabasına bindirelim onu. Hadi gel bakalım. Gel hadi şu otomobiline bin, arabana. Şöyle biraz güzelce gezdirelim seni. Düt düt. Uhu, çok güzelmiş Niloya araban. Bayıldım. Ne kadar güzel sarı bir araban var senin böyle.